Türkiye Gazetesi'nde tweet var ya, şu otuz bin lira üzeri bazı memur maaşlarında iyileştirme. Ahmet bir ayrılma. Onu da bari seninle konuşalım. Onu bir getirir misin Efsun? Ee, Türkiye Gazetesi'nden bir tweet vardı. Ee, değerli izleyiciler, onu da bir görelim. Ee, düzenlemeler geliyor ama tabii e, sıkıntı yaratır mı? Yani memurlara zam yapılması kötü bir şey değil ama bakın üst düzey memurlara otuz bin T L seyyanen zam teklif kabul edildi. Yararlanacak meslekler diyor. Plan Bütçe Komisyonu'nda kamuda görev yapan üst düzey memurlara otuz bin lira seyyanen zam yapılacak. Teklifin Meclis Genel Kurulu'nda kabul edilmesi halinde düzenlemeden yaklaşık otuz bin yönetici yararlanacak. Memur, işçi ve emekliler ise söz konusu zamdan faydalanamayacak diyor değerli izleyiciler. Peki kim bunlar? Meclis Genel Sekreteri, S G K Başkanı, AFAD Başkanı, Talim Terbiye Kurulu Başkanı, Diyanet İşleri Başkanı, Diyanet İşleri Başkan Yardımcısı, AFAD Başkan Yardımcıları, Gelir İdaresi Başkan Yardımcıları, Adalet Bakanlığı, Bakanlık Yüksek Müşaviri, TİKA Başkanı, Bölge Müdürlükleri, Defterdar, İl Emniyet Müdürü, İl Müftüsü gibi memurlar. Şimdi Türkiye'de dört buçuk beş milyona yakın memur var. Ama otuz bin kişi faydalanacak, otuz bin seyyanen zam. Yani, yani atıyorum bir TİKA Başkanı yüz elli bin lira alıyorsa maaşı yüz seksen yüz doksan bin lira olacak. Şimdi Ahmet, yani bunun yapılmasına kimse karşı değil. Dün hatta Şamil Tayyar'ın bununla ilgili tweet'i vardı. Sonra sildi. Galiba plan bütçede Mehmet Muş kendisini aradı, herhalde bir bilgi vermiş. Şimdi dün akşam da tartıştık Taksim Meydanı'nda. Yani evet, üst düzey memurlar okuyor, masterlı, doktoralı, tamam, üst düzey göreve gelmiş. Açık çok kapandı diyor. Tamam, bunu da hallettin ama yani dört buçuk milyon memur var. Şimdi öğretmen, polis yetmiş bin lira maaş alıyor. Daha düşük alanlar da var. Yani elli bin, altmış bin civarında alanlar da var ki bugün hayat şartlarında kiraları kattığın zaman çok büyük sıkıntı olduğu görülüyor. Emekliler var. Yani burada demagoji veya böyle hani popülizm yapmıyoruz biliyorsunuz. Özellikle benim bu konuda zaten böyle bir şey yapma, yapmam ama sen de yapmazsın. Şimdi böyle bir şey yapıyorsunuz. Tamam, iyi güzel, yapmayın demiyor kimse. E peki emekli ne olacak, memur ne olacak, diğer memurlar ne olacak? Şimdi bir sürü kişi dünden beri bana sormuş. Yani bugün bunu konuştuktan sonra da bir sürü kişi soracaktır ama e, bir haksızlık yok mu ortada? Yani böyle bir düzenleme tamam, iyi bir şey bu. Ama memurlar, diğer memurlar, emekliler ne olacak? Yani şube müdürü ne olacak? Başkomiser ne olacak? Yani hemşire ne olacak? Ne bileyim uzman doktor ne olacak gibi veya öğretmen ne olacak? Ee, hatta çöp toplayan o işçi kardeşimiz bile, hani işçi o ne olacak? Ee, onları da sormak lazım.
Şimdi Türkçemizde çok güzel bir söz var Cem. Biri yer, biri bakar, kıyamet bundan kopar. Şimdi baktığımızda gerçekten şunun altını çizelim. Tabii ki e, önemli görevlerde, kritik görevlerde bulunan isimlerin e, fazla maaş alması ya da ne bileyim e, altındaki isimlerle arasında belirli bir fark olması doğaldır. Ancak şimdi baktığımızda e, sadece belirli bir kesimi e, otuz bin seyyanen zam vererek diğer kesimleri dışarıda bırakmak doğru olmaz. Bu tepkilere de neden olur. İşte bana da çok mesaj geldi. Yani bu konuyu da açtığın iyi oldu. Şimdi zaten kimlere yapılacağını saydın. Bunun gerekçesi olarak şu söyleniyor. İşte sahada görev yapan müfettişler, denetim uzmanları var. İşte milyarlık şirketleri, kurumları denetliyorlar. Ancak çok düşük maaş alıyorlar deniyor. Yani gerekçesi bu şekilde açıklanıyor. Ancak şimdi sen saydın. Yani e, makam odası olan, makam aracı olan, geliri belirli bir seviyenin üstünde olan isimler de var. Yani e, mevki, makam ve, e, makam ve mevkiler de var. Yani zaten lojmanı var, makam odası var, şoförü var. Yani özel bir sürü ayrıcalıktan faydalanıyor. Bunlardan bir kısmı da hatta nasıl kamuya girdi de tartışılıyor. Onu da ona da hani e, vaktimiz yok, çok fazla girmeyelim. Ancak bütün bunlara rağmen bunlara ayrıcalıklı e, olarak otuz bin lira ayrıca zam yapılması diğer kesimleri rahatsız ediyor. Hem e, kamudaki diğer çalışanları rahatsız ediyor, hem de altını çizdiğin gibi düşük maaş alan emeklileri, asgari ücretleri, özel sektörde çalışan diğer e, işçileri rahatsız ediyor. Yani bu düzenleme yapılacaksa ya herkesi kapsamalı ya da bu düzenlemeden vazgeçilmeli. Yani bunu çok açık ve net söylüyorum. Yani e, bu ayrımcılık görüntüsü e, e, görüntüsüne neden oluyor. Adaletsizlik e, algısına yol açıyor. Dolayısıyla bunun düzeltilmesi gerekir. Buradan da e, çağrımızı bu şekilde yapmış olalım.
Şimdi hatırlarsan iki bin yirmi üçte Cumhuriyet'in yüzüncü yıl dolayısıyla emeklilere bir beşer bin lira ikramiye verilsin vardı. Önce bir çalışan çalışmayan ayrımı yapıldı. Çalışanlara verilmesin, çalışmayanlara verilsin. Sonra çiftçilere de verilmesin, sonra hepsine verilsin dendi. O orada bir karışıklık olmuştu ama sonra o, o süreç de yönetilememişti. Sonra herkese verildi. Şimdi burada da dediğin gibi yani otuz bin memuru e, koru, koruma gibi bu anlaşılıyor ama şimdi diyelim ki daha alt gruptaki memurlar, hani biz demiyoruz ki üst düzey memura verme, tabii ki ver ama alt düzeydeki memura,
Biz ayrımcılığa karşıyız.
peki kamu işçileri ne olacak? Yani belediyenin işçisi var, kamunun işçisi var, diğerleri var. Yani e, bu şimdi bir sürü tartışmayı,
Polis var, doktor var, öğretmen var.
evet evet bir sürü tartışmayı beraberinde getirecektir bu da. Yani
Büro memurları var. Yani şimdi gerekçesi şu şekilde açıklanıyor Cem. Deniliyor ki işte e, uzman bulamıyoruz. Çünkü özel sektöre gidiyor, kamuda çalışmak istemiyor, düşük ücretlerden rahatsız, denetim uzmanı yok. E, işte e, bunlar milyarlık şirketleri denetliyorlar. Dolayısıyla e, o şirketleri denetleyen kişilerin de gözetilmesi gerekiyor. Ancak baktığımız zaman yani sadece uzman ve denetmen değil. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Sekreteri, S G K Başkanı, AFAD Başkanı, Talim ve Terbiye Kurulu Başkanı, TÜİK Başkan, Başkanı, aynı zamanda işte bunların yardımcıları, kamu kurumlarının merkez teşkilatına ait, ait genel e, idare hizmetleri sınıfında yer alan baş müfettiş, müfettiş, baş denetçi bunlar var. Genel müdürlük kadrosunda olanlar var. T R T Genel Müdürü, baş, e, kamu baş denetçisi, YÖK ve Ö S Y M Başkanı. E, bu şekilde alttan alta gidiyor. Yani yine mecliste e, görev yapan personel. Şimdi bunların çoğuna baktığımızda zaten e, hani ayrıcalıklı demeyin, belki o kelime yanlış olabilir ancak diğer memurlara bak, göre baktığımızda belirli konumda olan insanlar, işte makam odaları olan, makam araçları olan, maaşları görece yine Türkiye'de diğer memurlara göre yüksek olan kesim ve görevliler. Şimdi onlara, sadece onlara otuz bin lira zam yapıp onların altındaki isimlere, e, büro memurlarına ya da sahada görev yapan polise, askere, e, öğretmene zam yapmamak yanlış anlaşılır. Tepkilere neden olur. Şimdi e, neden bu kişiler bu şekilde seçildi? Hani gerekçesi deniliyor ki e, sahada adam bulamıyoruz, işte çalışacak, kamuda görev yapacak kimse bulamıyoruz. Ancak K P S S sınavına girenlerin e, sayısı belli, memur olmak isteyenlerin sayısı belli, atanamayan kişilerin sayısı belli. E, yani e, onlar gerekçe gösterilerek e, daha üst kademedeki insanlara e, zam yapılması ve diğerlerinin göz ardı edilmesi doğru değil. E, yani altını çizelim, kimse e, fazla maaş almasın demiyoruz. Kimseye zam yapılmasın demiyoruz. Belli bir kesime yapılıp daha geniş kesimlerin devre dışında bırakılmasına, onların onlara zam yapılmasına karşıyız. Bunu eleştiriyoruz. Dolayısıyla bu düzenlemenin mutlaka elden geçirilmesi lazım. Ya yapılıyorsa herkese zam yapılsın ya da yapılmıyorsa da kimseye yapılmasın ya da zam oranı düşürülsün. Yani o formüller tartışılabilir. Ancak ayrımcılık algısına yol açabilecek, adaletsizliğe neden olabilecek bir zam düzenlemesi yapılmaması lazım.